Merhabalar Hayriye Mutfağım'dan. Hayırlı seyirler, hayırlı. Hoş geldiniz mutfağıma, Hayriye Mutfağım'dan. Arkadaşlar şöyle pratik. Yarın kandil, öncelikle kandil akşamınız mübarek olsun. Şöyle bir evde taze pakette bekleyen böyle bir bisküvimiz vardı. Büyük olarak etinin aldığım için lazım olur diye. Ve yoruluyorum malum ve şipşak bir de bir paket çikolatam vardı. Çikolatayı ve Bihter'in soslu çikolatası. Tencerem de siyah, kendi de. Evet, bisküvileri böyle bir borcama yerleştirdim. Güzelce koydum. Ve şimdi arkadaşlar arasına da kırdığım bir bisküvim vardı. Onu pratik bir pasta tarifiyle geldim size. Pratik desem çocuklarımıza yaptığımız yerli gün haftasında küçükken, şimdi büyüdüler. Allah hayırlı yaşlar versin. Ve bunu dizeceğiz. Hemen çayın yanında. Yarına kandil malum arkadaşlar. Çayın yanında ve dua yapacağız inşallah. Dualarımızı yapacağız. Oruçlarımızı tutacağız. Yarın tutamasam diğer gün mutlaka ki orucumu tutacağım. Bir ay tutamadığım için özel günleri kaçırmıyorum. Kur'anlarımızı okuyacağız ve mutfaktan bugün de onun için yani fazla çıkmam mümkün olmadı. Ve şu anda sizinle de paylaşıp sizin de olan şeylerinizi değerlendirmenizi mutlaka ki videomu izleyip abone olmayı unutmayalım. Ve mantar bisküvisi paylaşacağım bir gün ama çok müsait olduğum zaman. Bugünlerde de müsaitim ama biraz daha hem akşam yemeği hem pratik şeyleri malum. Ve bugün açmada yaptığım için yoruldum. Ve açmamız bitti. Şipşak bir tepsi. Yine hamurumuzu hazırlayacağız. Yarına çayın yanına ben oruçlu olduğum için veya dolaba koyabiliriz poşetleyip, bayatlamıyor. Yumuşacık ve tel tel soğuyunca da güzel, arasını tamamen böyle açıp size de göstereceğim. İnanın bana 3 çeşit açma olur mu diye düşünelim. 3 tane çeşit benim açmam var. Hamur tarifi. Tövbe tövbe. Geçer misin? Çay var elinde. Bismillah. Burası dar malum. Yanlış anlaşılmasın. Eşim burada esnada geçiyor. İki kapı var. Burada gitmiyor arkadaşlar. Çünkü kapalı olduğu için buradan geçme esnası. Ve küçük esprileri, şakaları var. Yanlış anlaşılmasın. Evet. Burası mutfak. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Mutfağımızdan sesleniyoruz size.
Bu bisküvilerimizi birer birer pratik ama güzel, çikolatası güzel olduğu için de dolapta dinleneceği için de kıyır kıyır arası ve muhallebi olduğu zaman da asla bisküviye süt koymuyoruz. Sadece hafif çikolata üzerine dökerseniz bisküviyi koyabiliriz. Ama aralıklı alt üstlü olduğu için de kıtır kıtır olması gerekiyor. Ülker'in arkadaşlar. Kıtır kıtır olup ve olduğu için de kat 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 böyle çikolatamızı gezdiriyoruz. Ve güzel bir şekilde sıcak koyacaktım arkadaşlar. Sıcak koyuyordum. Ve biraz çikolatayı ısıtmam gerekiyor. Ara boşluklarında işim olduğu için. Düzgün konuşun bak Yasemin, Yasemin, Yasemin. Sesiniz geliyor ve videomda sesiniz geliyor. Çok sesiniz çıkıyor. Videomu bozuyorsunuz o esnada. Evet. Böyle kenarları da kıtır kıtır olabilir. Ve kendi hafif damlacık bir tarafa dökülebiliyor mutlaka ki. Böyle böyle arkadaşlar. Üzerine de böyle bir bisküvi ovacağız. Ovacağız ve anlam kazanacak. Sevdiklerimizi kandilini kutlayacağız. Ve uzaktan ablalarımıza, yakındakilere ve yakındakilerine de görüşmeyi inşallah bayramda burada olursa bir ablacığım daha var. Onunla gideceğiz, görüşeceğiz. Şimdilik muayeneleri var, tedavileri var. Ve sevdiklerimizle bayramda. Ramazan'a var tabii ki de. Ve özellikle bu mübarek günde ağzımızın tatlı, muhabbetli dualarımızın kabulü, sinirden, hırçınlıktan uzak, Rabbimin selameti, tevekkili ve bütün kimin sıkıntısı varsa Allah Dualarımızla birbirimize, isteklerimize, güzel Yüce Rabbime, birbirimizin duası birbirimize şifa, uzaktan yakından uzaktaki ablalarımızı arayacağız. Ve ölmüşlerimize rahmet dileyeceğiz inşallah. Hayriye Mutfağımdan. Evet. Böyle şeyimize göre, alanına göre yapıyoruz, diziyoruz. Böyle böyle ama bu sıraya gelince ne yapıyoruz? Yan yan. Ve Hayriye Mutfağımdan bu pastayı da sizinle hemen pratik eşinizle, çocuklarınız uzaktaysa hemen bunu yapıp dolabınıza koyup bekletin. Ve çok da sanırım soğuk değil. Zaten kendisi esnek olduğu için çikolatanın süt kadar etkileyici bir evet, çikolataya fırça kullanmalıyız. Mutlaka ki yaymak için. Bugün fırçamı bayağı kullandım. Gidiyor demiyorlar arkadaşlar. Bu arada suyum da kaynamış. Ben akşam yemeği koyacağım. Oğluma da sormadım ama evde hazır bir şeyler de var. İlla ki neyi seversiniz, ne yapayım diyebiliyorum.
Tatlıyı yaptın mı?
Sayılır, az kaldı bir saniye.
Çekiyor mu hala?
Dolaba koyacağız. Dolap ne kadar dolu. Dolapta çekecek biraz. Şöyle koyalım. Ve köfte suyu kaynadı. Evet. Evet, fırçamızı yıkadık. Çikolatalarımızı böyle. Akşam böyle bir köftem vardı arkadaşlar. Tavuk kıyması ve normal kıyma karışık yapmıştım ve dolaba koydum bunu. Birkaç tane Sivas'ın içli köftesi var biliyorsunuz. İç Anadolu'nun doğduğum yere selam olsun bu arada. Ondan yaptım. Kalanı böyle hazırladım ve de bugün de yemek olarak bir de yanına da bir makarna katacağız. Boncuklu. Allah herkesin bereketini versin. Gösteriş gibi oluyor ama arkadaşlar hepimizin evde bulunup yapacağımız şeyleri ve akşamdan hazırlamak da güzel oluyor böyle durumlarda. Benim böyle kendimi aktif tuttuğum, hareketli olmam, çok oturmak bana şey olmuyor. Beyaz Ve evde el işleri dikiş makinem de var. Bu dönemler açmıyorum ama açacağım. Şöyle fırçayla şöyle şey verebiliriz, şekil verebiliriz. Üste yapacağım arkadaşlar onu. Şöyle şöyle. Böyle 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 şekil verebiliriz. Böyle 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 dalga dalga. Görebiliyor musunuz? Siyah çikolata. Böyle dalgalar verebiliriz. Kenarını biraz batırmışsın çikolatayla, fırça değdi sanırım. Evet. Peçeteyle alalım. Ve az kaldı. Şimdi köftemizi koyalım pişsin. Tuzumuzu koyduk. Böyle köftemiz var. Akşamdan hazırladık oturduğumuz yerden. Ve el işlerimi de paylaşmayı düşünüyorum. Yani şu anda şeyimin markasını getiremedim. Onlardan alacağım. Kalın ve biraz daha çok kalın değil. Masa örtüleri var uzun. Hem evlatlarımıza çeyiz olarak hem de masamız üstüne böyle güzel şeyler, ismi markasını getiremedim. Ve onlardan yapacağım. Ve el işlerimde zaman zaman ama mutfağım diye geçtiği için onu farklı bir sayfam olur mu onu bilemeyeceğim. YouTube, Instagram'da paylaşabilirim Hayriye Mutfağım'da. Uğraş vermek iyi geliyor. Tedavilerimiz falan, hastalığım da var. Tansiyon ilacım ve zaman zaman böbreklerimde sancılarım oluyor. Tansiyon ilacım böbreklerimle alakalı. Ve yine de şükürler olsun, hamdolsun. Böyle bir artık sesim gür çıkıyor. Her türlü farklı sağlık sorunlarımızdan tedavi gördük, görüyoruz hala da. Ve yine de hamdolsun. Şimdi son kata geldik, yaklaştık arkadaşlar. Bu paketi belki de hiç açmayacağız. Kalacak ve başka zaman kullanılır. Bismillah. Evet. Bu arada köftemizi de koyduk. Pişecek. Yükseldikçe yer daralıyor ve ona göre koyuyoruz. Evet. Nasıl yükseldikçe daraldığı için nasıl koyuyoruz? Bunu da paylaşacağım sizinle. Mutlaka ki ev hanımları bunun ayarını yaparlar. Ama sizinle paylaşmak benim hoşuma gidiyor. Böyle. Yandan böyle çaprazda böyle koyarak böyle tamamlıyorum. Ve son kata geldik. Hayriye Mutfağımdan. Son kata geldik. Sesiniz biraz çıkmasın. Evet, son kata geldik. Az kaldı. Hayriye Mutfağımdan. Müthiş bir Her şeyin pratiğinde müthiş bir görüntüsü. Çikolatamız da son. Evet, çikolatamız da son bir şöyle. Bu araya da böyle bir tane son bir kat olarak çikolatamızın üstüne koyuyoruz yine. Evet. Hindistan cevizi koyabilirsiniz çikolatanın. Evet. Sanırım yeterli değerli takipçilerim. Böyle bir fırçayla da şekil vereceğiz. Tam yeterli. Dolabımıza koyacağız, soğuyacak. Sabah kahvaltısına. Ben yarına oruçlu olabilirim. Sahurdan önce alabilirim. Durumuma bakacağım. Benim sağlık sorunum bayağı bir diğerinde elhamdülillah tuttum. Gösteriş için değil elhamdülillah. Kızım da tuttu, ben de tuttum. Allah ne gösterecek? Bakıyorum, deniyorum ve eğer bir aksilik olursa zorluyorum kendimi. Bir günlüğe dayanıyorum arkadaşlar. 2 gün üst üste tutamıyorum. Birini tutuyorum, birini diğer gün tutabiliyorum. Evet. Diğer gün tutuyorum. Bir gün zorlanırsam bir günle diğerini orucumuzu. Evet, güzel bir evet, yanına da biraz aktığı için arkadaşlar şöyle bir toparlayabiliriz. Videomu görebiliyor musunuz? Elimi Hayriye Mutfağı'nda. Çalışma esnasında da böyle hemen pratik çocuklarımın, eşimin, ailemin veya gelen olduğum çay yanına hemen bir kısır yapıp bunu yapardım arkadaşlar. Şimdi evde olduğum için farklı şeyler de yapıyoruz zaman zaman ama mutlaka evinizde bisküvi varsa eşinizle, ailenizle, çocuklarınız uzaktaysa yapın, keyfini çıkarın ve evlatlarınızla beraber çayınızı. Allah sağlık bereketini versin. Ve bayağı bir kaldı bu çikolatayı da ben değil artık yemek isteyenler. Bayağı kaldı arkadaşlar. Dibe tutuyor ya çikolata. Ben biraz tereyağı koyuyorum. Kızım sütle yapmış. Yağlı olduğu için süt koymamış tereyağı. Yağ oldu mu biraz daha şey oluyor. Sona doğru biraz toplanabiliyor diyor. Onun için koymamış. Ben çikolataya tereyağı tercih ediyorum ama yine de güzel olmuş. Zaten içerisi yağlı diyor. Yağlı, evet, biz de bazı şeylere. Hatta mısır nişastasından krema yapacaktım. Şey düşündük.
Profiterol başka zaman, o uzun sürer diye hem akşam yemeği hem işe giden var. Bunlar da böyle temizlesinler, yesinler Hayriye Mutfağımda. Şu kenarlarımızı da temizleyelim videomuzu. Ve ses Yasemin, biraz yavaş ağır konuşun annem. Evet. Harika olmuş. Şöyle yapalım. Bu pudra şekeri, Hindistan cevizi kullanalım arkadaşlar. Üzerine bisküvi de kullanabilirsiniz. Bisküvi değil, Hindistan cevizi kullanalım. Ben seviyorum ama şimdi şey yapmayabilirler. Tercih etmeyebilirler.